Hangi
Arkadaşlar biraz uzaklaşınca götünüzü izlemeyelim.
Bugün 14 Mayıs Çarşamba. Okulun kapanmasına 20 küsur gün falan var. Ben de bugün servis kaçırdım. Böyle aklıma geldikçe çekeyim. Bu hafta başlayacaktım. Bu hafta unuttum. Çarşambadan başlıyoruz. Servisine kaçtı. Bir önceki, bir arada ben çekmeyi unuttum. Benim sınav haftam başladı. Sınav haftamın ikinci haftasındayım. Hatta bitmesine son 2 gün. Hani azaldı da azaldı. Sabah saçım yüzünden servisi kaçırdım. Az önce de videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yanımdan bir tanıdık geçti. Neyse. Of ya. Yine arabayı o zaman otobüsü kaçırdım. Of. Rahat rahat gitmek varken şimdi sürüneceğim. Bugün lisenin son coğrafya sınavına gireceğim. Matematikten de 82 almışım. Bugün ayın 5'i. 5 Haziran 2025 ve ben sessiz konuşuyorum çünkü şeydeyim, servisteyim. Son sınavıma giriyorum. Son tarih sınavıma giriyorum ve sınavlar da bitiyor. Bitti, kurtulduk. Akşama da Eşref Rüya var. Eşref Rüya izleyeceğiz. Öyle yani. Bunu da çekmeyi hep unuttum. Arkadaşlar selam çocuklar, ben anneniz.
Yine bir pazar günlükleri.
Dur şimdi dün son sınavımıza girdik. Onu ben söylemeyi unuttum. Elif Nazar da burada. İnkılap sınavımıza girdik. Liseyi bitirdik. Bugün de
Hiçbir hoca da bize güle güle sizin son sınavınız diye not bırakmadı sınava.
evet. Bugün de mezuniyet için son eksikleri almaya geldik. Değil mi? Evet. Sonracığıma başka ne oldu? Başka da bir şey olmadı. Bugün günlerden Cuma, ayın pardon bugün Perşembe 05 2005 ay 2025 05.
Hayır, Perşembe salam.
Evet. Evet çocuklar.
Bugün Arife günü.
Peki hangi bayram biliyor musunuz? Ahırda var tosun, o tosun size kosun. Buradan anlayın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi.
Beni çek bak öperken çek.
Biz bugün formalarımızı boyadık. Benimki de burada. Bunlar da burada
Alperen'den sonra beni yaz.
liste yapmaya çalışıyorlar. Vloguma el sallayın.
Elif Naz aramızda çok boşluk oldu.
Vlogger oldum. Sonra Irmak nerede amına koyayım? Ay küfür etmiyoruz çünkü vlogdayız. Neredesin Irmak? Bunlar da burada veda yemeği bilmem ne pasta masta bir şey kesiyorlar şurada. Biz onu da yapmadık. Öyle işte gençler.
Elif Naz.
Ne var ya?
Duyguların neler?
Bok gibi. Başka kim var?
Küfür etme lütfen, editlerken zor oluyor.
Bok gibi küfür değil.
Olsun.
Elif'in her zaman gibi memnuniyetsiz.
Sonra bugün şurada dışarıda şeyimizi yaptık. Ne yaptık? Provamızı yaptık. Ay size formamı göstereceğim bir dakika. Doya doya kalbimde yaşlar. Kavağın Kralı. Kavağın Kralı'nın şair grubun şeyi. Şimdi Irmak'ınki, bu Gökçe'ninki, bu bunu yapıyor. Bir de ayın kaçı onu söylemeyi unuttum. 10 Haziran 10.06.2025 günlerden pazartesi, çok düşündüm. Saçlarım bozulmuş, terlemişim. Neyse, bugün okulun son günü. Küfür etme, zor oluyor. Biz yaptık.
Ver biraz ben çekeyim.
2 dakika oldu.
Arkadaşlar okulun son günü bile 12A pasta ve kola almış. Yine birilerinin bir şeyini kutluyor.
Kimyacı almış. Biz de yeriz birazdan ya. Komşu da pişer, bize de düşer hesabı. Koskoca sene öyle oldu. 12 A'da pişti, bize düştü. Öpüyor. Çıktı mı?
Ve benimkini de.
Eh seni be.
Beyaz beyaz çıkıyor. Ondan tutalım diyoruz.
Öp.
Kanka çatapattan saçın falan yanar ya.
Wow.
Tam bir orospu gibi oldu.
Ben tuttum biliyorum kanka. Yani o kadar şey saçım.
Salak. Neyse bir şey olmaz.
Bak çok güzel oldu.
Ya.
Şeyini alalım o zaman.
Kanka meşale çok bilmiyorum.
Vlogumu izle, tamam mı?
Meşale tutmayın diyorlar.
Alperen.
Meşale tutmayın diyorlar. Götümü çek ama.
Tamam.
Al.
I'm sexy and I know it.
Tamam.
Ya ne oluyor?
Vloguma bir şeyler söyle.
Ne diyeyim?
Ne bileyim bir şeyler söyle.
Mehmet ne söyledi?
Mehmet dudak gösterdi. Yeterince.
Ben de götümü gösterdim. Özkan.
Açıkçası hocanız sizi çağırıyor.
Öncelikle okulun bittiği için aslında sevinçliyim yani. <coughs> Sevindim ama biz bir yandan üzülüyorum. Çünkü çok özleyeceğim. Şurayı çeker misin? Şu arka sırayı.
Buradan bahsediyor arkadaş.
Ben de konuşacağım sonra. Bu arka sıradaki eğlencelerimizi çok özleyeceğim.
Arda ile Sinem.
Çok mutlu günlerdi. Dersler dışında çok eğleniyordum. Gerçekten 11 ve 12 benim için çok güzeldi.
Arda, Sinem, Şevval var.
Şeyleri saymazsak kanka. Çok güzel geçmişti. Hatta 9-10'dan daha iyiydi bu arada.
Ha, Arda Şevval işte.
Size özür dilerim. Keşke siz de olsaydınız. Ama daha güzeldi kanka.
Zaten 9 ve 10'dan 11 ve daha 12 daha
Çok eğleniyordum.
Şevval
güzeldi
Yani
Arda.
arkadaşlar.
Öyle kanka, çok güzeldi.
maalesef ki.
Hiç sıkıntı yoktu.
Dur lan, bir konuşma yapacağım.
Pompa tipine.
Ben kanki 11. sınıfta çok strese girmiştim. Hatta strese girdiğim için okulun ilk haftaları gelememiştim mide yanmasından dolayı.
Katılıyorum.
Çünkü benim pıttırcıklarımdan ayrılmıştım.
Ama 11'in ilk başları kötüydü. Yani gerçekten çok kötüydü.
11'in ilk başları çok kötüydü. 11'in sonlara doğru çok güzel oldu.
Şunu indir.
Sonlara doğru çok güzel oldu. Bu da Tuğçe Grubun, şair Kavan kızı Tuğçe Grubun forması. Ondan sonra ben 12...
Arkadaşlar bunları vlog koyuyorum ha.
Ondan sonra
Gerçi sadece biz izleyeceğiz.
sınıfta vampir köylü oynamayı, kunduz oynamayı, salak salak kavga etmeyi, saçma sapan sohbetler etmeyi çok özleyeceğim. Pencere kenarındaki benim sadece 4 kişi dostum var. Benim kimsem yok. Benim kimsem yok kanki. Ben sınıfta çok sıkıldım. Bugün de çok sıkıldım. Sınıfta kimseyle konuşmuyorum ben. Sınıfta kimseyle konuşmamı özlemeyeceğim. Ama sınıfta diğer gangsterlarımla konuşmayı özleyeceğim.
Söylüyorum arkadaşlar. Benim için 11 başları kötüydü. Irmak'a katılıyorum. 12 iyiydi. Hele ki 12'nin sonlarına doğru bayağı iyi oldu yani. Fena iyi oldu. Ben bir tık üzünlüyüm. Yani ben üzülürüm ya. Herkes üzülür yani. Niye üzülmeyeyim ki?
Oğlum yapamadım.
Bu da benim emektar formam. Hakkını helal et. Sen duygularını söyle.
Kanki çok mutluyum. Hayat ne bu daha güzel olamazdı. Eve gidip yatmak istiyorum sadece. Şimdi bir kavak turu yapacağız. Bir kavakta çay
Kavaksal.
Kabağa gideceğiz mi?
şey içelim mi kavakta?
Bize gelebilirsiniz bence. Bahçede içebiliriz.
Gelir miyiz? Gidelim mi lan?
Ay bilmiyorum.
Erken çıktık.
Niye?
Tövbe tövbe. Editlerken zor oluyor diyorum ya.
Hayır ya, ben ilkinde yokum bak. Bugün beni bol bol.
Hala yoksun ki.
Evet.
Ay merhaba hocam.
Okul birincisi oldum.
Sabahtan saat kaç dakika oldu lan az önce?
Hani bundan boş ver.
Seni YouTube kanalına bekliyorum. Ya Allah belanı vermesin.
Ya
Şeyime yaptı değil. Kapat. Şu an.
Evet.
Duygularını söyleyebilirsin.
Duygularım darmadağın.
Ne olacağını söyle. Ne olacağını söyle.
4 sene lise okudum, İmam Hatip yapamadım.
Hayır.
Çok üzgünüm.
Ben 3 tane ne olacağını söyle diyorsun.
Ne olacağım? Nasip be, söylemeyelim, bereketi kaçmasın.
Adam olacağız.
adam olacağım.
Adamın hayallerine bak, adam olmak ya.
Sen ne olacaksın söyle, en baştan söyle.
İnşallah hocam.
Ben çok konuştum, ne diyeyim?
Oğlum bana ne mühendis?
Söyle ne olacağını söyle. Burası ayrı.
Ben hostes olacağım. <laughs> Sen?
Kaan sen ne olacaksın?
Ben hiçbir şey olmayacağım.
Bodybuilder olacak, bodybuilder.
Sen ne olacaksın?
Mühendis olacağım.
Sayıyorum.
Sen ne olacaksın?
Polis artı özel harekat artı.
Kafemizin müdürü.
Ben kafe açacağım.
Kafenin müdürü.
Ben söyledim.
Kafemizin müdürü biziz ya.
Ha pardon pardon. Kafenin muhasebecisi mi oldu?
Aa.
Ha garson lan pardon.
Garson ya.
Ama
Paçaların devamı nerede?
evde kaldı. Dur oğlum düşeceğim, tamam hadi gidelim. Gidiyorum ben direkt.
Direksiyona böyle gidecek.
Çöpe girdim galiba.
Kavağa gideceğiz. Sizi kavağa getiriyorum.
Bunlar çekiyor diye çekmekten vazgeçtim.
Ben de çekmiyorum. Ben üşeniyorum ama.
Yanımda da çok gururluyum çünkü yanımda okulun birincisi var. <laughs> Büyüyor. Benim çocuğum büyüdü de okulun birincisi oldu.
Okul birincisi. <laughs>
Bunlarla yürüyoruz. Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Seni bize kaçırıyorum. Seni benimle. Ne kavağı ya?
Anneme söyledim, çayı koydu.
Önce çarşıya gitmeyeceğiz mi?
Ne kavağı, ne kavağı? Önce çarşı.
Tamam, sonra kavağa.
Tatlış kavağı bizi köye getirecek.
Ya benim Tuğçe'nin anasını yeri... Anne. Çok seviyorum ya. Koymuş şeyi bizim için.
Ne yaptın Mehmet?
Ayakkabı kaçırdı.
Mehmet bir saldı. Arkadaşlar biz şu an kuafördeyiz.
Rahat yer bulunca bizim samimiyet kanki. Ne diyecektim ben? Bunlar salaklar balo falan dediler. Adam biraz kazık fiyat söyledi.
Ama ben abiyi sevdim.
Evet biraz samimi geldi ama yine de hani Özcan abi gibi hani bana 15 liralık bir tanenin bir keki sana iki tanesi 30 lira olur gibi kazıklarmışçasına geldi.
Tut su içeceğim ama.
Yani bana yine şu an buradayız. Çünkü bu çiğ köfteleri yiyoruz.
Bu acı.
Balo günü de burada olacağız. Çünkü kahve içiyor olacağız. Çok acı.
Afiyet olsun. Arkadaşlar Kavak semalarında çiğ köfte partisi yapıyoruz. Birazdan da çay partisi yapacağız. İyi iyi. Vlogumuza yeni karakter.
3 yıl sonra.
Şu an formalarını boyuyorlar. 54 Gökçe, 08 Artvin, 41 Elif Naz, 40 yok Yozgat neydi? 30 66 Yozgat, 41 Kavak.
66. Ama ben 41 yazacağım. Niye? Ben çünkü burada doğup büyüdüm.
Hayır 66 yazacaksın.
Ben paramı sana ne amına koyayım ya?
Hayır Yozgat yaz.
Ya arkadaşlar küfür etmeyin ya.
Hayır Yozgat yaz. Ama sana ne hani yani? Ama Yozgat yaz.
Ama
Ama hani sana ne?
tamam kavga etmeyin.
Ama Yozgat yaz. Ya hayır.
Ben 41 Kavak, Kocaeli, Tuğçe Barıp.
Şeyle de sen zaten garip. Birinden yardım oluyor, yardım oluyor deyip duramazsın.
Çok da güzel yazdım.
Sana bahsettiğim yerler buralar işte Jessica. Jessica. Sigara almaya gidiyoruz.
Orman keyif, Furkan keyif.
Tuvalet terliklerimizle.
Evet, çekmedin ki.
Şaka mı ya?
Güzel misin lütfen? Metanetini koru. Amına kodum. Aa, baba içeri geldi.
Şey yapma be. Kız aç kız. Tık. Utanma. Ablalara ne kızıyorsun? Gerçi o sizden büyüktür. Sen kaç yaşındasın?
Bizden büyük mü?
Kaç yaşındasın?
Vlog çekeceğim. Şuraya koy, ileri koy.
Yamultmuşsun.
Açarım şimdi vlogunu. İleri koy masaya. Bu mu ki anahtarı? Bakayım.
Evet, şimdi Tuğçe'lere geldik. Ve çok acıktım. Dolma, annesi dolma yapmış. Durur muyum? Durmam. Dolma çok severim. Dolma
Çek çek. Bu tarafa doğru gittir biraz.
Hepsini teklersen sana 100 lira veririm.
Ama dağıldı. Şu tipe bakın, şu halimize bakın.
Bu nasıl bir sabah? Allah'ım!
Bu saatte bak denemeye gidiyorum. Denemeden çıkıp mezuniyet hazırım, mezuniyete gideceğiz bak. Allah senin bin belanı.
Yataktan kalkıp geldim.
Pijamalarımla geldim. Ne çantam var ne bir şey kanka. Saçımı taramadım bile kanka. Makyaj falan da yok. Öyle geldim. Hiçbir şey bak umurumda bile değil. Umurumda bile değil. İnşallah diyorum. Bana şuradan bir araba çarpar da kanka. Bak delireceğim. Cevaplar oradan araba gel.
Hayır, buradan geliyor.
Her neyse oradan çarpsın. Cevaplar da yok. Cevap anahtarı da yok. Bak denem falan yapmayacağım zaten. Geliyorum, uyuyacağım, gideceğim. Hoca 5 kişiyiz kanka dedi, eve gidin.
Taşşaku, Talat ve Fitnat.
Kanka boşu boşuna uyandım, boşu boşuna kalktım, boşu boşuna geldim kanka. Bak delireceğim. Kalbim sıkışıyor sinirden. Gece 3'te yattım manitamla kavga etmekten. Allah belanı vermesin ya bak.
Çapkın, kaldırımda baygın, Sana da günaydın.
Günaydın. Mezuniyet yerleri açıklanmış. Aman <laughs> bugün mezuniyet sabahı çünkü. Aklım benim mezuniyette. Sınavda değil ki. Bugün sınav yerleri açıklanmış. Akçakoca'da giriyormuşum. Akçakoca ne kanka, ta anasının şeyinde. Çık işte. Ay kamera. Çık işte bizim okulun yanındaki okul ya. Ne Hikmet mi Nazmi mi ne zıkkımsa. Ta anasının şeyine çıkacağız.
Mezuniyete geç kalacağız. Şöyle bir kombin yaptım. Geç kalıyoruz. Daha saçım mahvoldu zaten. Saçımı kurutmadım mal gibi.
Akıtsa baba. Ben özel make-up üstünde.
Özel make-up'ım bana makyaj yapıyor. Maalesef kızlarla hazırlanamıyorum. Ama beni bırakacak birazdan özel make-up'ım.
Hem de şoför.
Evet, hem şoför hem make-up.
Burada Sena okul birincimiz konuşmasını hazırlıyorum. Cümle bulamadım.
Konuşmamı hazırlıyorum.
Diğer kızları göstereyim. Burada Gökçe Nur Köse. Harika. Burada Nilkaba Osmanoğlu. Ondan sonra burada Pınar Çatar. Benim ablamın güzelliği şaka mı?
Bunlar giyindi mi? Bunlar bayağı iyi oldu.
Burada Tuğçe Varup ve Elif Naz Yavuz.
Çok güzel oldu.
Hani ağlayacağım. Evet gençler. Zorlu bir hazırlanma sürecimizin ardından hazırız.
Neden? Ne diyor adı?
Gidiyoruz. Hayır şimdi konuşun. Şu an vlogdasınız.
Mehmet 2 dakika geliyor. Mehmet geliyor.
Neredesiniz ama?
Mezun tayfa.
Aa bir dakika, ben hiç takmadım.
Gökçe gel.
Bunu nasıl takıyorum peki arkadaşlar?
Takacağız mı?
Bunu nasıl yapıyorum? Bunu nasıl yapıyorum?
Değerli gelecekteki çocuklarımız merhaba. Mezuniyetimize geldik.
Aa Mehmet. Aa vlogumu şey yapıyor. Artı 18 şeyler. Konuş. Geğirme. Tamam konuş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar bakın böyle süslemişler.
Artık son gün. Artık son.
Evet arkadaşlar, vlogumuza yeni karakterler.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir boydan alalım.
Arkadaşlar çok büyük bir dedikodu vardı. Gamze gel onu bulmalıyız. Bir dakika.
Vloguma yeni karakter. Bir de şurada it beni. Ve yeni karakter. Çok iyi. Evet arkadaşlar, hava çok sıcak. Söylemiş miydim?
Hava o kadar sıcak ki çok kötüyüm ben ve benim saçım çok bozuldu arkadaşlar. Bakın saçım bozuldu. O yüzden moralim bozuldu.
Evet.
Evet.
Elanur.
Tuğçe Naznur. Duygularım bayağı değişik.
Bayağı.
Seni zaten benim fotoğrafımı senin filminde görünce bir duygulandım. Gerçekten.
Görmedim. Evet.
Deneyelim.
Bekle fotoğraflar.
Yakmayın.
Ha dur da geçeceğim ya böyle.
Yakmayın.
Böyle. Tamam ben vereceğim, telefon var ya.
Böyle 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 hepsini yapacağız. Zaten ben şafak.
Berkay, birkaç bir şey söyle. Ya Allah seni kahretsin. Sen söyle.
5 yılın ardından bu bok gibi 5 yılın ardından deprem oluyor.
Oha ben nasıl ıslandım?
Bak ben bunu patlatacağım değil mi? 5 yılın ardından şu güzel kombinimle beraber böyle.
Wow.
Ben biliyorsunuz tabii ki her zaman bu okulun it girl'ü bendim. Olmaya da devam edeceğim.
Ama uzaklaşmıyor.
Bu okulun her zaman it girl'ü bendim. Her zaman devam edeceğim bunu olmaktan da. Her zaman her yerde gittiğim yerde fotoğraf çekeceğim. Ha?
Bunu Mehmetler patlatacak.
Kanka ne ya? Öyle yani. Bu okulun it girl'ü annendir. Uzaktan çek. Ben bunu çaldım.
Videoda.
Çek babuş.
Alfa.
Aa, burada kimler var? Burada sarı mikrofon.
Ben vlog yapıyorum.
Sarı mikrofon. Bu okuldan ayrılıyor. Şimdi ne düşünüyorsunuz?
Of, çok karmaşık duygular içerisindeyim. <laughs> Hem mutluyum hem üzgünüm.
Ben hiç üzgün değilim. Artık yeter. Yetti galiba.
Evet, yetti galiba.
Gamze derin düşüncelere dalmış.
Hadi bunlar 4 yıl. Ben 5 yıldır buradayım. Anladınız ki.
Abi harbiden.
Geçerken takıyormuşuz ha bunları. Mecbur Çağrı Hoca öyle dedi.
Çağrı Hoca senin öğretmenin. Çağrı Hoca senin öğretmenin, beni ilgilendirmiyor.
Ben de çekeyim.
Allah aşkına.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yani kötüyüm de. Konuşma metnim.
Ben 3 yıldır burada emek verdim, beni yok sayıyorlar ya.
Aşk olsun. Kim seni yok sayıyor? Söyle. Kim yok kızım?
Ama çok güzel çıkıyorum şu an.
Neyse verelim vlogumuza bunu koyalım çünkü biz seninle çok yokuz.
Evet biz çok yokuz. Biz çalıştık hep YKS senesi.
Allah sadece ölüler görür.
Bu kadar.
Merhaba, Irmak'ı çok seviyorum.
Ay bir şeyler söyle.
Hakkınızı helal edin. Belki bir daha Dikkat edin kendinize.
Hakkını helal et.
Ben çıkıyorum ya. Tuğçe'nin vlogundan selamlar.
Merhaba canım. Bir de ben geleceğim.
Falan.
Böyle böyle anladınız mı? Yamuk yürümeyin.
Irmak nerede? Nerede? Ay. <laughs> Irmak nerede?
Irmak daha yeni geldi.
Bizim giriş nasıldı? Ben izleyemedim bile. Ben nasıl yürüdüm?
Güzeldi. Ay. Ya.
Her sene güzel başlangıçları yaşayabilmek adına mezunlarımıza elveda diyoruz. Sevgili çocuklarım, biliyoruz ki yaşayacağımız bu ayrılık gençlerimize güzel gelecekler sunacak. Ve biz yeni mezunlarımızla kocaman bir aile olmaya devam edeceğiz. Beklenen saat var. Sıra geldi kep atmaya. Hazır mıyız? Hep beraber sayıyoruz.
Öne gitmiyor muyuz?
Hazır. 10, 9, 7, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2,
1,
Yürüdük, kep attık ve şimdi tavuk pilav yiyeceğiz. Mehmet tekte at, vlog koyarız.
Dur.
Beceriksiz.
Çek.
Aferin.
Başıma neler geldi vay aman. Ah başıma neler geldi vay aman.
Çekemeyen düşman sağdan.
Dedikodu dedikodu kuru iftira.
Evet. Okul tuvaleti. Burada nelerimiz oldu? Özleyeceğiz. Özleyeceğiz buraları.
Hastalandım yer geldi ayağıma. Hastalandım Geldim geldim oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Biz de bittik ama biri flash tutsun.
Tuğçe de bitti.
Biri flash tutsun.
Dur bekle, tutuyorum.
Ha, ay. <laughs> Evet, Tuğçe'nin, neyse söylemek istemiyorum. Bunu izleyince şey yapmasın, üzülmesin, herkes anlayacak.
Yaptınız akıllara gelmez Ben dedim.
Kızlar. Çok güzeldi. Sonu yine biraz şey bitti ama çok güzeldi. Herkese teşekkürler.
Tuğçe'nin çiçeğini bulduk galiba. Özcan abi aradı, şu an koşuyoruz.
Burası çok korkunç kızlar. Çiçeği arıyorum. Çiçek. Çiçek. Hayır. Bilmiyorum ama şunun da arkasına bakacağım belki yani. Evet, çiçek falan yok. Çok klasik.
Kanka çekilelim mi fotoğraf?
Aa evet, bize çekin.
Evet arkadaşlar, şu an yine bir mezuniyetteyiz. Nil'in mezuniyetine geldik. Burada yemek falan var.
Yemekleri yedik kanka.
Ben okumam.
Burası çok nezih bir ortam ama Tuğçe az önce bağırarak burada insanlar bakıyor. Burada şey alan birine, işte mezuniyeti olan birine herkesin önünde ve herkes bunu duydu.
Fatma Eda Seyran.
Burası bizi aşıyor kanka.
Bir anda Nil çıkacak şimdi.
Nil Gökçe Kaba Osmanoğlu.
Ne? 6, 5, 4, 3, 2, 1, şimdi! Gençlerimiz.
Show me that you really care, that you really care. Show me that you're gonna stay on my worst days. Hold me like you'll never leave, like you'll never leave.
Gel. Vlog mu? Vlog mu çekiyoruz? Her şey. Tamam. Her şey olabilir. Seni bir dakika, çok yakınız şu an.
Bacım, bacım, bacım.
Kanka fotoğrafını çekelim. Nil şurada. Evet, Nil. Elif Naz orada ama önümüze bir kız geldi şu an. Şöyle sahil kenarındayız arkadaşlar. Öyle yani. Bir şey olmaz. Öyle yani size.
Arkadaşlar vlogu kapatmayı unutmuşuz. Çünkü gece sonu biraz tatsızdı. Neyse saat şu an 2'yi 5 geçiyor. Tüm videolar birleştirdim. Tüm videoları birleştirdim. Bitti vlog. Dedim ben kapatayım bari. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Yeni bir YouTuber'ın doğuşuna şahit oluyorsunuz. Sen abone ol kardeşim. Ve Balo vlogunu bekle. Bu farkındaysan part 1'de. Part 2 çok yakında. Görüşürüz.